Malum dil kursuna gidiyoruz. Geçen hafta bir olay yaşadım. Siz de cehaletten ve Filistin'deki dinin yaşanmamasından, hatta Türkiye'de de yaşanmamasından bahsettiniz.
Genel manada evet.
Evet. Suriyeli, Filistinli, Fas, Maroko ve Yemenli 4 dershane arkadaşım, ben de Türk olmak üzere 5 kişiyiz. Namaz kılma bir seccadeyle başlayan bir dostluk oldu. Ve bana şu soru soruldu. Dediler ki siz Arapça biliyor musunuz? Kur'an'ı okuyoruz fakat anlamını bilmiyoruz dedim. 4 ülkenin 4'ü de aynı şeyi söyledi. Şimdi bu oturmadı kafamda, yani Arapça ana dilleri olarak konuşanlar da benim gibi cahil demek ki bu manada. O zaman hepimiz cahiliz yani şu an Kur'an'ın inmiş,
İşte Akif'in şiiri hepimizi içine alıyor demektir. Yani eyvah bu zilleten sensin yine illet şiiri bütün İslam ülkelerini içine alıyor demek maalesef.
yani bu cahilliği o zaman ben mesela Latin harflerine geçmekle bir vatandaşa kızıyordum geçmişimizin bir anda sıfırlanmasından dolayı. Geçmişi sıfırlanmayan da
Ben korkunç bir şey anlatayım size. Bunu anlatsam anlatmasam diye çok düşündüm de daha korkunç şahit olduğum bir şey anlatayım mı?
Hadi anlat. Anlatın hocam.
Umre'ye gittiğim zaman ikinci kattayım Kabe'de. Hangi tarihte olduğunu hatırladım çünkü Umre'ye çok gittim. İki kişi oturuyor önümde, Türk, yaşlı dede gibi. Kabe'ye bakıyorlar böyle seyrediyorlar. Ey büyük Allah'ım, demek burada yatıyorsun ha diyorlar. Kabe'yi Allah'ın mezarı zanneden umreciler var ya bu dünyada. Bu 1 milyon defa hacca gitse 1 milyon kademe cehennemin dibine gitmiş olur. Allah ölmüş de Kabe Allah'ın mezarı zannediyor.
Oraya gelinceye kadar, bu kadar yaş yaşayıncaya kadar bu mevzuyu birine sorma imkanı bulmamış mı bu cahil?
Ya sorsa bile o kafasındakini değiştirmiyor artık. Öyle inanmış, o değişmez.
Hocam tabii Mehmet abinin dediği o harf inkılabı meselesinde sadece Kur'an-ı Kerim'i anlayamama değil, bütün
Tabii.
Geçmişi silme.
yani Arapça harflerle yazılmış
Yani 50 sene önce yazılan kitapları bile anlayamaz hale gelmişiz.
onları okuyamaz hale geldik. Anlamayı bırakın, okuyamaz hale geldik.
Abi ben bir konferans vereceğim diye 5-6 ay ciddi bir çalışma yaptım. Eğitimle alakalı bir konferans vereceğim diye. Dil, yani eğitimde dil üstünde bir fasıl açayım istedim. Mesela Gürcistan'da o zamanki araştırmalarıma göre Gürcistanlı bir genç 300 sene önce ecdadından birisinin yazdığı kitabı bugün çok rahat okuyup anlayabiliyor.
İngiltere'de 400 sene, 500 sene önce yazılan bir kitabı bir İngiliz genci bugün okuduğu zaman anlayabiliyor. Yani geçmişle köprüleri rahat kurabiliyor. Kültür dediğimizde o tarihin harsıdır, yani birikimidir. Kültürlü demek. Bizde bir çocuk 30 sene önce yazılan bir kitabı okuduğu zaman anlayamıyor abi. Ben hutbe vesaire bu sohbetleri YouTube'a koyuyorum. Alta not düşen kardeşlerimiz var. Hocam bazı cümleleri anlayamıyoruz Türkçe konuşsa. Zaten ben Türkçe konuşuyorum. Ama o diyor Türkçe konuşsanız. Böyle bir felaket var yani.
Türkçeyi Türkçe'ye tercüme etmeden anlaşılmıyor.
Yani.
Mehmet abi direkt
Üstad o dönemde çok sade bir dille Türkçe kullanmış. Yani üstadın Türkçesi çok sade, çok harika. Fakat çok ağır görüyoruz ya onu ya.
Harika.
O zaman da Atatürk de öyle konuşmuş. Elmalı da öyle kitap yazmış. O dönemin dili o. Üstad en sadesini kullanmış yani. O kelam ilmi ondan daha bu kadar sade anlatılamaz yani. Fakat millet anlayamıyor ya.
Evet.
kendi dili Kur'an-ı Kerim'le aynı olmasına rağmen Kur'an-ı Kerim'i anlamıyor yani. Şimdi onları yadırgamamak lazım o zaman. Mehmet abi öyle değil mi yani?
Evet, evet.
Aynı mesele.
İkiniz de birbirinize yani daha doğrusu o
Zaten Mehmet Bey benim anlattığım o şeye misaliyle destek vermiş oldu yani İslam dünyasının. Bir de şöyle bir anket, şimdi biraz değişmiş olabilir. Avrupa'da fert başına günlük 10 sayfa kitap okunmasına mukabil Anadolu'da fert başına yıllık 8 sayfa kitap okunuyormuş.
Maalesef.
Aysel abi de eğitimci de ne der ne buyurur bilmiyorum. Yılda 8 sayfa kitap okuyan milletler, günde 10 sayfa kitap okuyan milletler.
Soralım abi.
İleri gitmiştik, geri kalmışlık arasındaki fark da aslında bu.
Aysel abiyle de dertleşelim mi? Aysel abi de milli eğitimin temel direğiydi.
Aysel abinin eğitimle alakalı çok derdi vardır.
Evet, Aysel abi milli eğitim.
Ömrünü bu işe verdi, çok derdi vardır.
Evet, evet. Aysel abi dertleşelim Aysel abi buyurun.
Estağfurullah. Necdet Hocam, Allah razı olsun. Söylediklerinizin hepsini dikkatle dinledim.
Evet, çok dikkatlisiniz.
Gerçekten mevcut problemler bunlar ortaya konulmalıdır. Ama toplum çok büyük değişikliklere tabi oldu. Yani bizim çocukluğumuzda başlayan olayların hiçbirisi şu anda yok. Hatta zaman zaman ben konuşurken etrafımdakilere de soruyorum. Benim dediklerimi anladınız mı diyorum. Nezaketen anlar gibi olduk diyorlar ama anladık diyebilen insanların sayısı çok az. Onun için biz mevcut konum içerisinde elimizden geldiğince bu tip toplantıları yapmak suretiyle bilgimizi, tecrübemizi, görgümüzü anlatmaya devam edeceğiz.
Evet.
Şimdi bununla alakalı çok enteresan bir şey var ama anekdot anlatabilir miyim bilmiyorum.
Buyurun hocam dinliyoruz. Aysel abi dinliyoruz.
Yedek subayım.
Bulgaristan hududunda. Askerler var, bir de ben varım. Yedek subayım o anda da. Nisan ayına doğru yukarıdan tıp tıp yağmurlar inmeye başladı. Tavandan. <clears throat> Allah Allah. Bekir Çavuş diye bir çavuşum var. Dili de biraz basık. Onu çağırdım. Bekir Çavuş gel bakalım dedim. Nedir dedim bu oğlum, bakın buraya dedim. Gitti geldi dolaştı. Efendim dedi, baktım yukarıya çıkmak lazım dedi. Bekir Çavuş çık yukarıya dedim. Tekrar gitti. Komutanım çıkacak bir şey yok ama çıkacağım dedi. Neyse çıkmış tekrar geldi. Bekir Çavuş ne oldu dedim. Dedi ki yukarı çıktım baktım. Çok ciddi şekilde yağmur yağmış. Yukarıyı da kirletmiş. Onun için bunun tekrarını yapmayayım diye düşünüyorum dedi. Peki Bekir Çavuş ne olacak şimdi dedim. Hocam dedi, komutanım dedi, tekrar dedi Eylül ayı gelecek. Sonra Bekir Çavuş, sonra dedi Nisan Aralık gelecek. Sonra gene dedi kar yağmaya başlayacak. Sonra ilkbahar gelecek.
Gene kirlenecek.
Sonra dedim, dedi ki komutanım dedi, benim askerlik bitiyor dedi. Peki ondan sonra Bekir Çavuş dedim. Komutanım benden sonra gelecekler var dedi. Bu defa onlar başlayacaklar dedi. Onun için bu espriyi ben yakaladığım için gerçekten anlamakta zorluk çeken taraflar olmasına rağmen bu hareket ve bu olay, Allah Hoca Efendi'den razı olsun binlerce defa, benim kişisel görüşüm bu.
Tabii.
Bundan 10 sene sonra, 20 sene sonra değil, 50 sene, 100 sene, 200 sene sonra bu olaylar yeniden ele alınıp değerlendirilecek diye düşünüyorum Allah'ın izniyle.
Evet.
Onun için biz bildiklerimiz ama çok uç noktada anlatanlar olduğu zaman da bana göre çok ayrıntılara girip anlatmaktan çok sen anlattıklarına yetin, daha ileri olur inşallah diyerek meseleyi kapatmak lazım. Aksi halde yani sorulan sorular karşısında bazen insan şöyle diyor: ya böyle soru sorulur mu? Bu sorunun sorulacak soru değil dediğimiz sorular soruluyor ama soran bunları bilmiyor da samimi ve hasbi olarak soruyorsa onları da kırmamak lazım diye düşünüyorum.
Tabii.
Biraz fazla oldu ama yaşlı bir adama söz verdiğiniz için de Allah uzun ömür versin size.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Bu yaşlara geldiğiniz zaman Hep bunları konuşurken ben konuştum diye de kendi kendinize hayıflanmayın.
Sizlere de abi.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum hep.
Uzun ömürler diliyoruz Aysel abi. Yok öyle bir şey yani.
Evet.
Zevkle dinliyoruz sizleri. Sizler olmasanız biz önümüzü nasıl aydınlatacağız? Siz bize hep yol açtınız, köprüler oldunuz.
Evet, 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 evet.
İnşallah devam edeceksiniz. Yani inşallah Rabbim uzun ömürler versin. Çok tecrübelerinizden istifade edeceğiz daha.
Evet.
Yani biz de yaşlıyız ama olsun.
Evet.
Yine siz biraz önden gidiyorsunuz.